Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sicilya ile İtalya'yı kuracağız. Hocam siz Peru ile neyi kuracaksınız? Güney Amerika Dini Birliği mi?
Biz hepsini hepsini alacağım hocam, hepsini.
İnşallah hocam bir gün siz yenilmeyin de. Yan bilgiyi geç de bir şey yap.
Şu an uğraşıyoruz hocam tatlı tatlı.
Günlükte yok. Kararlarda. Bittiyse işiniz hocam ilerletirsiniz.
Tabii ki hocam. Evet öylesiniz.
İlerleteyim mi?
Evet.
İlerleyelim bakalım, ilerleyelim. Hocam otuz iki hafta sonra bir dakika ya, ben niye devlet yönetim binası inşa etmişim? Yanlış inşa etmişiz hocam. Pardon. <laughs>
Teknolojide bayağı kötüyüz.
Hocam etme eylem hocam, nasıl kötüsünüz? G yirmi zirvesine çağırırlar sizi. He?
Vallahi bilmiyorum hocam da bayağı kötü.
Biz iyiyiz hocam ya. Biz mahalle arasında top oynayan çocuklar gibiyiz. Ya Sicilya olarak ilk amacımız tabii ki de Afrika'ya ele geçirmek. Osmanlı geliyor hocam. Tunus'a dalayım mı direkt?
Bilirsiniz hocam da.
Aslında direkt Cezayir'e gireceğim de işte biri gelir. Şu an sadece inşaat sektörü basıyorum abi.
Hocam çok da basmayın, paranın anasını ağlatıyor inşaat sektörü.
Yapacak çare yok abi, ağlatsın.
Bilmiyorum, hazineyi biraz yok yere kullanalım.
Ülke bakımından bir şeyler yapıyoruz. İşte yol bakımıdır. İmalat sanayisine teşviktir. Tarım sanayisine teşviktir. Askere alım oranıdır. Gerçi askere alım oranı çok da önemli değil ama yani hiç oynamadım. Acaba eventle mi alıyoruz yoksa direkt dalıyor muyuz bilmiyorum.
Hocam ha vassal olmuşsunuz.
Nasıl yasal olmuşuz?
Bolivya'nın.
Dedim ya öncekinde de böyle bir şey vardı. Ben yapmadım ama kendi atıyordu sanki.
Vay be hocam. Büyüyüp adam olacaksınız da Bolivya'ya dalacak mısınız be hocam?
Sıkıntı yok hocam. Ben bir orduların bir yerine geçsin görecek o.
Geçsin hocam geçsin. Ben Prusya abimle aramı iyileştirmek istiyorum. Acaba Fransa ile mi iyileştireyim? Yok. İki devlet de aramızı iyileştirelim ki bizim götümüzü kollasın. Hadi ya bir inşaat sektörü de olmadı arkadaş. Bakalım Osmanlı ne yapacak? Savaşın yiyin birbirinize anasını satayım. Şu an az kaldı. Şu an inşaat sektörü olarak sıkıntımız yok. Güzel. Şimdi bir tane demir madeni. Şöyle bir bakıyorum. Alet. Az abi bunları. Tamam. Bağlı devlet malları. Geç ham madde kıtlığı. Odundan madde kıtlığımız var. Çözelim. Ham madde kıtlığımızı çözelim. üç yüz elli tane alalım. Bayağı götürür bizi. Ee hocam daha daha ne yaptınız? Tunus'a girsem kim geliyor acaba?
Buradan yürümeye çalışıyoruz hocam.
Osmanlı Mısır'a eğer yenilirse Osmanlı topraklarına göz dikerim abi. Beni ilgilendirmez. Yunanistan'ı açsam Osmanlı gelir muhtemelen. E hocam kaç yılında kendi benliğinize kavuşacaksınız?
Hocam şu an kışlaların işleriyle uğraşıyoruz. Kışla bir bitsin.
Az kalmış be hocam.
Gözümüzü hem Ekvator'a hem Bolivya'ya dikeceğiz.
Dikin hocam dikin. Oğlum para bitti hadi inşaat bitmiyor ya. Eksiye düşeriz ha biz bu gidişle.
Şu koloniciliğe hızlı başlarsam iyi olur da.
Ben koloni yapamayacağım ya. Niye öyle? Kanun çıkmıyor.
Artıya geçmem lazım.
Bunu mesela hükümete alsam çıkarabiliyor muydum ya? Ne abi? Şu çıkaramadığım kanunu destekleyenleri hükümete alsam çıkarır mıyım?
İhtimalini arttırıyorsun hocam.
İhtimali geçtim de şey, şeyi çıkmıyor. Çıkarıp butonu çıkmıyor. Nasıl yapacağız onu ya? Şöyle bir bakıyorum. Hükümette. Herkes mutlu. Aydınlar biraz G G. Sıkıntı yok. Bunları desteklemiyoruz değil mi? Dur ya şuradan bakalım. Tamam. Hiçbirini desteklemiyoruz. Güzel. Hocam ülkemiz çok sakin ya. Trablusgarp ayrılsa da Osmanlı'dan ona bir girsem.
Güzel borcumuz var valla. yüz yetmiş yedi K.
yüz yetmiş yedi kamu. Vay anasını.
Hemen borç yaptık hocam.
Vay be hocam. beş askeriniz var be hocam. Hemen bir şey basalım. Alet bastık. Cam geç. Ya bir tane çelik bassak mı ya? Oğlum ülkede komutan kalmadı. Savaşmayın ya. İlişkilerimizi iyi tutuyoruz Fransa ve Avusturya'yla. Sonra G G. Bankacılık açıldı. Yani ordudan gidesim pek gelmiyor gibi ama. Şöyle bir bakıyorum.
Evet, koloniciliğin ilk adımını atıyoruz.
Atıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz hocam kolonicilikte?
İlgi atamıyoruz ki. Al, şey, Güney Amerika'nın aşağısına ilgi atacaktım, atamıyorum. Çünkü sıralamam iyi değil.
Ben koloni iskanına geçemiyorum ya. Hayır.
İzin vermiyorlar mı?
Eskiden yazıyordu şunu yaparsan geçebilirsin diye de.
Param yok. Param hoca.
Hocam kimsenin yok. Ülkede bir tane sanayi yapıyoruz, <laughs> zarara giriyoruz biz de, ne yapalım? Aslında vergiyi biraz fullemek lazım ya. Şu evrede. Yani bir tık vergi aslında fullenebilir. Oy oy. Fullesek mi ya? Bir tık fulledim hocam. Yapacak çare yok. Ülkemize sanayi ilerlemesi. Aha. Ne oluyor lan, bu kim? Hocam Osmanlı'nın yanında İngiltere var, Mısır'ın yanında Fransa var. Bu ne saçma bir şey ya.
Büyük bir savaş oluyor diyorsun.
Evet evet. Tunus'un yanında da yine Osmanlı geliyor ya arkadaş. Bu arada Fransa fil ordu olarak bence güçlü.
Onlar belki olmadığı için.
Os Osmanlı'da o çok kumar ya.
Öncelikle hedefim benim
Daldığında biri illaki geliyor. Ne yaptınız hocam, sizin ülkede ahval nasıl?
ah hiç iyi değil, paramız yok.
Hocam zorluk yaşıyorsunuz, biz de yaşıyoruz. Avusturya ile savunma paktımız var.
Hocam paranız varsa az üç beş bir şey atın ya, borcum <laughs> diyemiyorum.
Hocam eksi on iki K ölüden göt izliyor sen de ya. <laughs> Allah Allah.
Vallahi borcumuz yok. Çok borcumuz var hocam. Vergi de koyamıyoruz.
Bakayım ne kadar borcum var. Zaten sana bir şey atamıyorum ki şu an.
Aha, tütün vergisi koydum vallahi.
Sen vasal olduğu için bir şey koyamıyorum ben.
Borcu ödemek için uğraşıyorum. Askeriye yıktık.
Bir şey olmaz hocam. Borç yiğidin kamçısıdır. Borcun illaki olacak.
yüz yetmiş K borcum var. yüz yetmiş K.
İyi iyi, bir şey olmaz.
Ha, bir de büyük kıtlık şey geldi. Çok güzel.
Devamlı zarara giriyoruz anasını satayım. Ne yaptınız Fransa? Bakalım.
Fazla ordu basmayacaksın hocam. Hocam bizim ülkede hayat standardında zorluklar yaşıyor ya. Vay arkadaş yoksuluz biz de hocam. Siz Güney Amerika'da yoksulsunuz, biz Afrika. Afrika ne lan? Avrupa'da.
Ben paramın çoğunu Bolivya'ya veriyorum ya.
Saldır hocam. <laughs> Bu arada iki, iki, iki katı oldu yoksa yeni sıçarlar.
Yenilirsek ne olacak hocam?
Büyük güç olsaydım katılırdım savaşına da. Hocam bakalım Mısır ne istemiş Osmanlı'dan? Ankara Vilayeti, Doğu Ege Adaları, Osmanlı Pazarı, İngiltere'yi aşağılama. Yo.
beş K param gidiyor ya. beş K param Bolivya'ya. Ordusu kaç bunun ya?
Hocam sizin geliriniz kaçta beş K gidiyor lan.
Düşün işte ben yüz doksan üç artı ile oynuyorum. Şu an adamda beş K param gidiyor.
Vay arkadaş.
on yedi birim ordusu var.
Yok dalma bence.
Ben orduyu yıkar yıkmaz adam direkt. Hepsini tek seferde yıkmayaydım iyiydi.
Yapma hocam yapma.
Ben paramı arttırmaya uğraştıkça daha çok vergi alıyor şerefsiz.
Ya şey yapabilirsin. Ee, parayı arttırmayıp biraz ordu basıp hemen saldırıp oradan sonra bütün kışları iptal edip böyle bir birkaç sene refah içinde yaşamak çalışabilirsin.
Valla on birim ordum oldu. Az kaldı. on beş yapayım da alacağım. İnşallah başka biri gelmez.
Sanmıyorum ya. Biriyle aranı iyileştirebiliyorsan Amerika ile iyileştir bence, belki gelir.
Brezilya ile kanka olsa.
Brezilya'nın geleceğini sanmıyorum.
Yok gelmez de. Acaba çağırsam. Desem ki Bolivya'dan sen de toprak al. Beni sal.
Ya işte kimi çağırabiliyorsan çağır abi.
İlişkimizi geliştirelim.
Allah.
Temkinli diyor ama. Oğlum bizi tehdit olarak görüyormuş Brezilya. Ulan neyi tehdit edebileceğiz?
Hocam korkulu rüyalar gibisiniz ya.
Vasalız biz ya. Aha, Arjantin işbirliğine şeymiş. Hemen Arjantin'e ilişkilerimizi geliştirelim.
Abubakar Beş Beşiktaş'a gelmiş, resmi olarak açıklanmış. Sözleşmesi iki buçuk yıl artık artı bir yıl opsiyon. İmza parası
Hocam eksi bir yiyoruz. Eksi bir. Gitti.
bir nokta bir milyon euro.
Bütün abi gitti.
üç milyon euro garanti ücret. Öyle yani, hayırlı olsun Beşiktaş camiasına.
Az kaldı hocam az. on beş birim ordu olduğu anda alacağım.
Düzeleceğiz inşallah.
Hiç. beş K para cebinde kalsın.
Koloni vuramıyoruz anasını satayım.
Şerefsiz Bolivya.
Çıkaramıyoruz ki, bir boka yaramıyor ya. Of of, çıldırsın. Hocam Osmanlı yıkılıyor şu anda. Harbiden gidiyor ha.
Ne yaptılar Osmanlı'ya hocam?
Vallahi bilmiyorum.
Neyse bir sonraki seride Osmanlı olup Osmanlı'nın haysiyetini kurtarırız hocam.
İnşallah hocam.
on dört birim ordu oldu. Bir birim kaldı. İki hafta sonra Bolivya'ya savaş açacağım.
Ben de acaba bir devletin pre protektorası falan mı olsaydım ya? Gerçi vergi veriyoruz mu bilmiyorum buna da. İngiltere savaştan mı çekilmiş?
Batıyoruz hocam.
Yo.
Hayda devrim hazırlığı diyor.
Bir şey olmaz hocam, nasıl devrim hazırlı oldu?
Hocam bir durdurabilir miyiz?
Durdur hocam, ayıp ediyorum.
Kanun ip- Ananı satayım. Kanun iptal edemedim. <laughs> Kanun geçti. Devrim çıkacak hayda.
Belki şey olur hocam, ayrılırsınız.
Dur bakayım bir il- ilerlet bir. Devrim artacak mı artmayacak mı?
Orada yazıyor zaten. Sıfır, eksi, şey, yeşilse art, azalıyor, art, kırmızı ise şey.
Artacak. Hocam dur dur.
Hocam oyun kaydediyordum, nasıl durdurayım?
Dur dur. Dur dur hocam.
Heh.
Ya insanlar niye polissizliği ister ki? Ne güzel polis yaptık ya.
Polisi hocam siz de ülkeyi ağzınıza yani bırak.
Kanun çıkardık değil mi? Bir ilerleter misin? İlerletebilir misiniz hocam?
İlerlettik hocam.
Eksi yerse kurtuluruz. Heh, iyi. Şimdi Bolivya'ya savaş açmam lazım. Baktık bakalım.
Hocam bu orduyla ne olacak bilmiyorum ama. Abi askerleri falan fulle, boş ver zararı.
Oğlum savaş et- açamıyorum.
Niye?
Kabul etmiyor.
Neyi <laughs> kabul etmiyor adam mı?
Ee,
Allah Allah.
oho. İlişkimi bozuyorum yine kabul etmiyor. E ben nasıl şey yapacağım buna savaşacağım? Eksi altı K'yım batıyorum ya. Bolivya'yla niye aram iyi bir kere benim? Ben onu anlamış değilim.
Boz hocam.
Yakın diyor ilişkimiz.
İlişkileri boz. Söv hocam ona, söv.
Abi
Biraz zararımı karşılasın.
hocam bu nasıl iş ya? Allah Allah.
Kabul etmiyor. Savaşamıyorum.
<laughs> Sana kim dedi Peru?
Ordum var, savaşamıyorum.
Neyse burada videoyu noktalayalım. Video beğenerek kanalıma abone olmak bana destek olabilirsiniz. Her zaman açıklamada olan linkten Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklardan aramasınız. Katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.